Selam arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle beraber CraftRise'da Skywars oynuyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugünkü konum ise REGEDİT saçmalığı arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim. <laughs> Neyse, şu chestleri alıp konumdan bahsedeceğim. Bir dakika. Evet. Şuraya şunu bir atalım. Arkadaşlar, neden böyle bir konu seçtim diye soracak olursanız, ee, YouTube'da gördüm bazı arkadaşlar beş blok vurduran regedit, altı blok vurduran regedit, olta hızlandıran regedit. <laughs> Böyle videolar atmışlar. Ya Allah aşkına inanmayın yani arkadaşlar. Bir dakika. Hop hop hop. Ben bunu nasıl keserim? Şu gapple'ı yersem. Keserim ben bu arkadaşı ya. Hop. O nereye gitti, yanımda falan değil değil mi? Değilmiş. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yani bu regedit olayı çok saçma bir olay. Ee, ben şahsen kendim kullanmıyorum. Kullanmaya da gerek duymuyorum yani. O kadar gereksiz. Ee, size yani iyi oynattı falan yok bu arada. Bu sadece bir inanç ya da psikolojik bir şey diyebilirim. Ee, bu regedit arkadaşlar ya yüksek ihtimalle bu CraftRise oyuncularının çoğu yanlış anlamayın da internetten bulduğunuz saçma sapan insanların regeditlerini kullanıyorsunuz diyelim. Ya sen var ya abi, bir dakika. Görüşürüz dostum. Sen de geride gelemedin, okey. Şu arkadaşı öldürmek istiyorum, çok fena ya. İkinci partta daha detaylı anlatacağım arkadaşlar burada. Evet. Nice clean up. Hemen ikinci parta geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Şöyle hemen ben hızlıca anlatayım. Ee, yani bu regedit kurduktan sonra arkadaşlar oltanızın hızlı gittiğini falan düşünüyorsunuz. Ama bakın, bunların hepsi yani sizin psikolojik görüşünüz. Oltanız falan hızlı gitmiyor. Ee, sadece hitleriniz değişiyor. Bu da kendinize, kendi M T O, M S S ayarlarınıza göre kurarsanız tabii ki de. Normal, e, internetten bulduğunuz mesela The Blacking. The Blacking gibi bir adamın regeditini kurduğunuzda sizin internetiniz kötüleşiyor. O niye düştü öyle ya? <laughs> Böyle diyebilirim yani arkadaşlar. Neden diye sorarsanız The Blacking dediğimiz adam yurt dışında oturuyor. Ne bileyim, E U'da on ping mi oynuyor? beş altı ping, on ping. Ee, siz internet ayarlarınızı bu The Blacking'in ayarlarına göre dizayn ettiniz diyelim. Biraz mantıklı düşünün ya. Yurt dışında oturan adamın internet ayarlarıyla sizin ayarlarınız bir olabilir mi? Ama siz bu adamın ayarlarını kullanmaya çalışıyorsunuz.
Düşünün. Ya bu Regedit'i e, hileden değişik insanlar da var. Yani Regedit dediğimiz şey arkadaşlar, Windows'un kayıt defterine geçen şeyler. Ee, onun haricinde bugün arkadaşlar sabah Kadir Hasan'ın Discord'unda sohbet ediyorduk. Ve bir çocuk geldi. İsmini hatırlamıyorum şimdi. Bana dedi ki ben olta hızlandıran Regedit kullanıyorum. Yani olta hızlandıran Regedit öyle bir şey yok yani. Bu da çok güzel olta kullanıyor ya. Neyse şöyle ben oradan kaçtım, güzel oldu. Arkadaşlar dediğim gibi ee, ben bunu jitter click yaparak keseceğim, bir dakika. Kim bu ya? Görüşürüz dostum. Her kim sen de çok güzel oynuyordun, eline sağlık yani. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, yani bir çocuk geldi. Ben işte olta hızlandıran Regedit kullanıyorum vesaire filan filan anlattı böyle. Ben de ona güzel bir açıklama yaptım. Dedim ki yani Regedit senin oltanı hızlandıracak bir şey değil. Hiçbir şeyle oltanızı hızlandıramaz. Rot metottur, odur budur. Tabi rot metot diye bir şey yok bu arada. Onu da tekrardan söylüyorum. E, zamanında herkes öyle biliyordu. Ya internetiniz iyiyse oltanız hızlı gider. Kısacası olay bu. Ne bileyim, zamanında çok kişi vardı böyle rot metot satıyordu. Odur budur da hiçbir şey yaramadığını siz de gayet iyi biliyordunuz bence yani. Tabi satın alanlar da oluyordu da onlara ben bir şey demek istemiyorum. Sen de öleceksin nereye kadar yani. Neyse, bu arkadaş da ölmüş oldu arkadaşlar. Ee, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.